Enerji verimliliği kapsamında gerçekleştirilen etkinliklerden biri olan 4. Ulusal Enerji Forum Fuarı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız tarafından törenle açıldı. Törenden sonra fuarı gezen Yıldız bisiklete de bindi.
Verimli kullanırsan enerji gelecektir teması altında gerçekleşen Ulusal Enerji Verimliliği Forumu ve Fuarı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın katılımıyla gerçekleşti. Yıldız, kürsüde yaptığı konuşmada enerji kaynaklarının daha verimli hale getirilmesi gerektiğine değindi.
Dünyadaki teknolojik gelişmeler arttıkça, refah seviyeleri yükseldikçe aslında enerji verimliliği ile alakalı konular daha da ön plana çıkıyor. Bizim gelirlerimizi artırmakla ve arz güvenliğini daha da yüksek bir seviyeye getirmekle alakalı çalışmalarımız devam ederken giderlerimizi de azaltmaya dönük yine aynı hedef doğrultusunda çalışmalarımıza devam ediyor.
Konuşmanın ardından Yıldız kurdele keserek fuarın açılışını gerçekleştirdi.
Evet değerli arkadaşlar, fuarımızın da aynı şekilde sektörümüze, ülkemize ve bölgemize mutlaka faydalar getireceğine inancıyla bu fuarı açıyoruz ve Allah bismillah hayırlı uğurlu olsun.
Açılışın ardından fuarı gezen Yıldız, fuardaki firmaları ziyaret ederek sohbet etti. Sürdürülebilir enerji kapsamında bisiklete binen Yıldız, daha sonra bisikleti fuardaki küçük bir çocuğa hediye etti.
Abi senin bisikletin var mı? Bisikletin yok mu? Bir dakika, sen bu bisiklete binebilir misin? Sürmesini biliyor musun? Sana hediye ediyorum ben bunu.
Yemen Petrol